Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır, her şey iyidir. Her şey sizin için çok güzeldir diyorum. Şimdi bugünkü konumuza gelelim hemen. Aklımdaki kişi bana yaşattıklarından dolayı pişman mısın? Pişmanlık var mı? Bana yaptıklarından, bana çektirdiklerinden dolayı pişman mısın? Evet. Üç farklı deste oluşturacağız. Hemen kartlarımızı seçmeye başlıyorum. Bana yaşattıklarından dolayı pişman mısın? İçinde bir pişmanlık var mı? Bir uhde var mı? Bir pişmanlık, bir utanç var mı? Bana yaşattıklarından, bana çektirdiklerinden dolayı içinde bir pişmanlık var mı? Aklımdaki kişi. Bana yaptıklarından pişman mısın? Ya da yapamadıklarından pişman mısın? Yaptıklarından ya da yapamadıklarından pişman mısın? İçinde bir pişmanlık var mı? Aklımdaki kişi. Evet arkadaşlar, kartlarımızı oluşturduk. bir diyorum ve iki diyorum ve üç diyorum. Şimdi birer tane de obje seçeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tane atımız var. Şöyle bir kalemiz var. Ve şöyle de bir filimiz var arkadaşlar. Evet. Bir tanesini seçerseniz açılıma başlayabiliriz. Seçemeyenler hiç üzülmesinler. Ben onlar için seçimi yapacağım. Ve ben onlar için kalemizi seçiyorum arkadaşlar. Kalemizi hemen alıyorum şöyle.
Ve filimizi de alıyorum. Şimdi direkt olarak atımızdan başlıyorum. İçinde bir pişmanlık var mı? Bana yaptıklarından ya da yapamadıklarından dolayı. Evet. Arkadaşlar hemen açılıma başlayalım. Şimdi ilişkiniz çok güzelmiş, çok güzel bir boyuttaymış, çok birbirinize denkmişsiniz, harika e, anlar geçiriyormuşsunuz. Ama e, ilişkinizde maalesef çevrenin etkisi çok fazla olmuş. Negatif etki deyin ya, ya da gerçekten baskın bir şekilde ilişkiye müdahil olma olan insanları deyin. Ama bir şekilde çevrenin etkisi çok fazla olmuş. Şimdi bu kişi e, yaptıklarından ya da yapmadıklarından dolayı pişman mı? Hayır, öyle bir pişmanlığı yok arkadaşlar. E, ama sizden beklentileri hala bitmemiş bu kişinin, onu söyleyebilirim. Şu anda bir e, aşk acısı çekiyor ama kavuşma isteği de var. Bu aşk acısının yanı sıra bir kavuşma isteği de var. Birlikte olmak, birlikte bir hayatı e, kurmak istiyor. Ama aynı zamanda karşılık bulamama yönünde de kafasında bir takım soru işaretleri oluşmuş. Peki bu kişi ne yapacak? Hemen size onu söyleyeyim. Bu kişi sizi manipüle edecek. Sizi yönlendirmeye çalışacak. Bu ilişkiye dahil olmanızı sağlayacak her türlü manipülatif eylemi gerçekleştirecek. Çünkü size çok aşık, çok istiyor, beklentileri var, kavuşmak istiyor. Yani e, geçmişte size her ne yaptıysa yaptı ama bununla ilgili herhangi bir pişmanlığı olduğunu söyleyemeyeceğim. Kusura bakmayın, öyle. Ama e, size şöyle de bir e, mesaj geldi sistemden. Diyor ki tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görünenin ötesinde bir takım şeylerin olması ve e, zamanlama konusunda gerçekten e, bir hata yaptığınızı söylüyor. Şimdi zamanlama konusunda bir hata yaptığınızı söylüyor. Belki bu ilişkiyi bitirme zamanı sizin için doğru zaman değildi. E, belki daha yaşayacağınız bir takım şeyler vardı. Belki e, Daha önce bitirilmesi gereken bir takım şeyler vardı. Hani e, bugüne kadar neden beklediniz şeklinde ya da e, biraz daha bekleseydiniz şeklinde iki değişik alternatif olarak düşünebiliriz. Ama şunu söyleyeyim size, bu kişi sizi tekrar elde etmek için fırsat da sağlayacak kendine. Eylemleri de bu yönde olacak. Sizi gerçekten manipüle de edecek, sizi yönlendirecek arkadaşlar. Ve bu ilişkiye tekrar, tekrar dahil olmanızı sağlayacak bu kişi. Herhangi bir pişmanlığı yok. Sadece beklentileri var. Bir de e, üzülüyor bu aralar çok fazla. Kavuşmak istiyor arkadaşlar. Lütfen çevrenin etkisiyle bu ilişkiyi bitirdiyseniz, farkında olarak ya da farkında olmayarak e, siz tekrar planlarınızı gözden geçirin diyorum ben size. Evet. Atımızın açılımı bu şekildeydi. Hemen atımızı aldık şöyle ve kartlarımızı da topluyoruz hemen. Geldik filimizin açılımına. Bakalım filimiz bize neler söyleyecek. Benimle ilgili pişmanlığın var mı? Yaptıklarından dolayı, bana yaptıklarından dolayı pişmanlığın var mı? Bana çektirdiklerinden dolayı pişmanlığın var mı? Evet. Şimdi aklınızdaki kişinin düşünceleri aynen şu şekilde. Bu ilişkiye çok emek verdim ve çok fedakarlık yaptım. Siz ne derseniz deyin ama o bu şekilde düşünüyor arkadaşlar. Ve e, işiyle ilgili bir takım atılımlar yaptığını e, görüyoruz burada. E, yeni yeni e, atılımlar yapmış olabilir ya da sermayesini büyütmüş olabilir ya da e, finansal anlamda daha ileri bir boyuta taşınmış olabilir. Fakat size kızıyor arkadaşlar. Çünkü diyor ki ben bu ilişkiye çok emek verdim. Çok büyük fedakarlıklar yaptım. Neden bu hale geldik? Evet, e, içinde bir boşluk var. Bu boşluğu çok derinden hissediyor. E, araya bir üçüncü kişiler girmiş. Ama bu hani e, Cins, cinsiyet anlamında değil de böyle hani e, <clears throat> ara bozucu kişilerden bahsederek bunu söylüyorum. Yani ara bozucu bir kişi araya girmiş e, ve durumu daha bir vahim hale getirdiğini görüyorum burada. Şimdi bu kişi aslında çok fazla hırs yapmış sizinle ilgili. Hem öfkeli, çünkü kendince çok büyük fedakarlıklar yaptığını, çok emek verdiğini söylemiştim. Birkaç kere söyledim ama şimdi aynı zamanda bunu düşünüyor, düşünüyor, öfkeleniyor ve hırs yapıyor. Hırs yapınca da tekrar size gelmeyi kafasına koyuyor. Her seferinde aynı şey oluyor ve bu kişi size gelmek için hazırlık içinde. Hazırlık içinde e, fakat bunu nasıl yapacağıyla ilgili kafasında e, herhangi bir kurgu gelişmiyor. Yani nasıl yapayım, nasıl edeyim? Bu konuyla ilgili kafasında bir takım ikilemler var. <clears throat> Evet. Arkadaşlar bu şimdi sil baştan yapacak. Sıfırdan başlayacak. Her şeyi öteleyecek, arkaya atacak. Böyle sanki annesinden yeni doğmuş gibi size çıkıp gelecek. Bu konuyu çözecek. E, şu anda artık yani son evrede diyebilirim. Belki birkaç gün, belki birkaç e, hafta, belki birkaç saat içinde bu kişi size e, gelecek. Aslında çok da e, kötü bir ilişkiniz yokmuş aslına bakarsanız. Hani böyle sizi kahredecek düzeyde hani bir kötülük e, yapmamış bu kişi. Ama tabii e, temeli, ilişkinin temeli sağlanmış aslına bakarsanız ve e, şu ana kadar da harekete geçememesinin tek sebebi iki, içinde yaşamış olduğu ikilemleri e, bertaraf etmek için. Ve e, şimdi siz bu açılımı dinliyorsanız eğer aklınızdaki kişiyle ilgili, demek ki sizin de bir takım umutlarınız var ya da yoksa bile e, şu saatten sonra e, aklınızda e, onun gelip gelmeyeceğiyle ilgili bir soru işareti olabilir. Ama o kişi gelecek arkadaşlar ve e, büyük e, bir adım atacak ve çok iddialı gelecek, onu söyleyebilirim. E, siz gereksiz endişeye kapılmayın.
Gereksiz yere kendinizi e, negatif enerjiye boğmayın diyorum. E, bu kişi e, yaptıklarından dolayı evet e, pişman, böyle olmamalıydı diyor kendisi zaten. Ama e, kesinlikle de zaten bu şekilde gitmeyecek. Ben onu elde edeceğim diyor. Evet arkadaşlar. Durum bu minvalde. Evet. Filimizin açılımı bu şekildeydi. Hemen bakıyorum da aklınızdaki kişiler pek de bir pişmanlık duymuyor gibi yani. Evet, seçemeyenler için benim seçtiğim şöyle kalemiz. Bakalım neler var. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu kişi çok incinmiş. Çok kalbi kırılmış. Çünkü öyle bir şey yapmışsınız ki egosunu tepe taklak getirmişsiniz. Ee, onun egosu tepe taklak gelince de içinde büyük bir intikam arzusu ortaya çıkmış. Şu anda önünü göremiyor. Ne yapacağını bilemiyor. Gelecekle ilgili planları yok. Ee, sıkıntı içinde. Aynı zamanda kalp kırıklığı yaşıyor. Aynı zamanda üzüntü yaşıyor. Aynı zamanda gelecekle ilgili beklentileri kalmamış. Yani ama ama e, aranızda geçenleri düşündükçe bir intikam ateşiyle kavrulduğunu da söyleyebilirim. Ama şöyle, onu da söyleyeyim. Hani bir, bir, bir şey yapsa size, böyle kalbinizi kıracak bir şey yapsa e, sanki rahatlayacak da ondan sonra hani ilişki daha böyle e, farklı bir boyuta evrilecekmiş gibi. Onu reddetmenizi istemiyor. Sizi bırakmak istemiyor.
Sizinle huzur bulmuş, mutluluk bulmuş, kendini bulmuş. Yani her şeyi sizde bulmuş açıkçası. E, egosunu da yücelten e, siz olmuşsunuz açıkçası. Onu da söyleyeyim. Ego patlaması yaşatmışsınız. Sonra bu egodan rahatsız olmuşsunuz ve e, onu bırakmışsınız. Evet. Bu da onu sindiremiyor açıkça söylemek gerekirse. Bu da onu sindiremiyor. Ama kesinlikle peşinizi bırakma gibi bir niyeti yok bu kişinin. Şu anda neden hareket edemiyor? Çünkü bir kapana kısılmışlık hissi var. Ee, bir açmazı var bu kişinin. Özgüven eksikliği var. Çünkü ego darmadağın olmuş durumda. Harekete geçmekten korkuyor. Çünkü reddetmeniz onu bir kere daha yıkacak. Bir kere daha egosunu paramparça edecek. İşte bundan korkuyor. Ama bırakmak da istemiyor. Geleceğiyle plan, ilgili planları sizin üzerinize yapmak istiyor. Sizinle yapmak istiyor. Yani iki arada bir derede kalmış. Ee, pişmanlık diyorsanız pişmanlık e, değilse de e, hani ettiğini bulmuş gibi bir şey olmuş yani. Ettiğini çekiyor şu anda. Her ne yaptıysa fazlasıyla çekiyor. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi bu kişi e, birkaç gün içinde ya da birkaç hafta içinde korkularını yenecek. Size e, doğru adım atacak, bir iletişim kuracak. Bu mesajlı bir iletişim olabilir, söz sözlü bir iletişim olabilir. Ödü koparak bunu yapacak ama yapacak arkadaşlar. E, çünkü iç içine sığmıyor. Sizin sevginiz, coşkunuz, onu, onun o egosunu şişirmeniz falan e, onu çok fazla arıyor arkadaşlar. Evet, en kısa zamanda e, sizinle bir iletişim kuracak bu kişi. Pişman mı? Yani pişman tabii ya. Pişman bu kişi ya. Çünkü kafasında sizinle ilgili evlilik planları kurarken bir yandan böyle bir anda böyle e, eşekten düşmüş karpuza dönmüş. Öyle yani.
Ne yapacağını bilemez hale gelmiş. Bir şok yaşamış, şok. Evet, pişman. Evet arkadaşlar, bugünlük açılımımız bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım uyumlanmışsınızdır. Ama eğer uyumlanamadıysanız diğer desteleri de dinleyebilirsiniz. İlla ki içinden alacağınız bir mesaj vardır size. Ve e, her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın.